Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi neden sessiz diye kartlarımıza danışacağız bugün. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi neden sessiz diye soracağız. Hemen bakalım. Tılsım dokuzlusu, kılıç yedilisi, iki tane kart seçtim ve kılıç dokuzlusu. Evet, kahvelerinizi aldıysanız arkadaşlar ilk kartımız para dokuzlusuyla başlayalım. Şimdi para dokuzlusu kartı aklınızdaki kişinin şu aralar kendi hayatında, kendi konforuna, özgürlüğüne odaklandığını gösteriyor bize. Sizden uzak durmasının sebebi aslında ilgisizlik değil, kendi alanında güvende olma ihtiyacı. Burada güven arayışı içerisinde, kendi yalnızlığıyla mutluluğu yakalama duygusu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında gelen de bir kılıç yedilisi kartı var. Açık iletişimden kaçtığını, duygularını sakladığını da yine kılıç yedilisi kartı anlatır bize. Sessizlik burada bilinçli bir strateji gibi görünüyor arkadaşlar. Yani ne hissediyorum, ne yapmak istiyorum sorularını sanki kendi içinde çözüp öyle ortaya çıkmak istiyor ya da karşınıza çıkmak istiyor. Ve para altılısı kartı geldi. Yani sizden bir karşılık beklediği veya ilişkinin dengesinde bir eşitlik aradığı için geri çekildiğini gösterir yine para altılısı kartı. Eğer ona son dönemlerde çok fazla ilgi verdiyseniz eğer, ben de ona aynı oranda karşılık verebilecek miyim gibi bir his onu geriye itmiş olabilir. Yani burada ilişkideki o alma verme dengesinin bozulması, belki ilişkinin ona veya sizin ona yüklediğiniz sorumluluğun artması ona geri adım atmak ihtiyacı hissettirmiş olabilir arkadaşlar. Sonrasında gelen de bir kupa ası kartı var. Şimdi sizinle yine o duygusal başlangıç isteğinin hala olduğunu söyler bu kart bize. Burada kişi tamamen kapalı değil, bilakis içinde kabaran bir duygu akışının da olduğunu gösterir.
Yani o başlatma isteğinin, yeniden bir araya gelme isteğinin olduğunu gösterir bize. Ama kılıç dokuzlusu kartı sessizliğinin asıl nedeninin de bakın bu kart veriyor bize. Kaygıları, korkuları, olası bir hatadan çekinme durumunun olduğunu aslında gösteriyor. Net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani burada aklınızdaki kişi sizi kaybetmekten korktuğu için değil, yanlış adım atma korkusundan sessiz arkadaşlar. Duyguları var ama hani bir noktada kontrolü de kaybetmek istemiyor. Şimdi burada bir de şöyle bir senaryo var. Sanki geçmiş yaraları da tetikleniyor. Yani dışarıdan bakınca güçlü görünen ama derinlerde aslında kırılgan bir kişiyi işaret eder. Şimdi geçmişte yaşadığı güvensizlik, aldatılma ya da ani terk edilme deneyimlerinin de olduğunu düşünürsek eğer, hani bu nedenle sanki iletişime de açık davranmıyor olabilir. Ya da işte o ilişkideki denge kurma konusunda kaygı duyduğu konu, ben ne kadar verebilirim veya işte bunun karşılığında ne alacağım gibi durumların endişesini de yaşıyor olabilir. Duyguları hala taze, kırılgan ama gerçek. Şimdi burada da size olan duygusunun olmadığını söyleyemeyiz veya olan duygusunu görmezden gelemeyiz arkadaşlar. Yani geçmiş acıların onda büyük bir zihinsel gürültü yarattığını, bu yüzden hareketsiz kaldığını da söyler. Ve şu da bir gerçek ki sanki burada sizi kaybetmemek için hani böyle strateji çalıştırıyor arkadaşlar. Yani burada kılıç yedilisinde bir strateji var. Hani böyle fazla temkinli davranıyor. O kırılgan yapısını açıkçası asla göstermek istemiyor. Geçmiş deneyimlerinin acısını asla size yansıtmak istemiyor. Burada bekle gör stratejisi gibi bir durumda söz konusu. Yani yanlış adım atıp sizi kaybetmektense hani sanki beklemeyi, sizi izlemeyi, düşünmeyi ve ilişkinin durumunu, sizin durumunuzu sanki tartmayı burada daha uygun görüyor gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Yani soğukluk var, bencillik var bir yerde. Ama bu duygusuzluk değil arkadaşlar. Yani buradaki bencillik duygusuzluk değil. Biraz bencillik yapıyor ama buradaki duygusuzluk değil. Sanki böyle kendi deneyimleriyle ortaya koyduğu bir şey. Çünkü bakın burada çok yoğun kaygı var, endişe var, kaybetme korkusu var, uykusuzluk var, endişe var. Depresyon hali, yani tam bir depresyon hali. Hani bir başlatma isteği var, bir arada olma isteği var ama bunu nasıl yapacağını bilemeyen, bununla ilgili çok önünü göremeyen ve huzursuz hisseden de bir tarafı var arkadaşlar. Devam edelim olsun.
Değnek Kraliçesi, Kader Çarkı, güç, Adalet ve Kupa Yedilisi. Yani arkadaşlar şu da bir gerçek ki bu ilişkinin baskın olan tarafı kadın olan tarafı. Çok baskın, çok güçlü, çok keskin ama aynı zamanda çok cazibeli, böyle çok akıl karıştıran bir kadın. Yani burada Değnek Kraliçesi kartı aslında yine bakın dişil enerji. Eğer beni dinleyen değerli ruh dostum bu açılımı dinliyorsan ve kadın olan taraf sensen, burada o çekim, tutku ve sizin enerjinizin çok daha baskın olduğunu gösteriyor. Bu kadın olan taraf için geçerli. Yani kadın olan tarafın enerjisi, otoritesi, liderliği bu ilişkiye yön veriyor gibi görünüyor. Şimdi aklınızdaki kişi sizi güçlü, bağımsız, kararlı ve çekici biri olarak görüyor. Bu bazen aklınızdaki kişiyi işte ben onun hızına ayak uydurabilir miyim, onu tatmin edebilir miyim gibi bir geri çekilme duygusu da yaratıyor olabilir. Yani sizin güçlü enerjiniz karşısında kendini zaman zaman yeterli hissetmediği için size adım atmıyor olabilir arkadaşlar. Sessiz olabilir. Sonrasında gelen de bir kader çarkı kartı var. Aslında onun hayatında bir dönüm noktasında olduğunu da gösterir. Acele etmemesi, bir değişim sürecinde olduğu anlamına da gelir. Sessizlik burada şu an doğru an mı? Kararsızlığıyla ilgili belki de. Bu kişi ilişkide bir dönüm noktasına geldiğinin de farkında yani. Ya ilişkide ciddi bir adım atacak ya da geri çekilip yeniden düşünme şeklinde bir kırılım yaşamakta. Yani sessizlik kendi içsel zamanlamasına güvenmek istemesinden kaynaklanıyor da olabilir arkadaşlar. Ki yine sonrasında gelen bir güç kartı var. Bu kart genelde sessizliğin ardında kontrollü davranma çabasının olduğunu anlatır bize. Aklınızdaki kişi duygularının yoğunlaştığını fark etmiş fakat bunları dışarıya tamamen yansıtmak da istemiyor. Yani bu kartla birlikte hislerini bastırma, işte biraz sakin olayım deme, duygusal taşkınlıktan çekinme ve kendini dizginleme enerjisi var gibi görünüyor. Duygularımdan korkuyorum, acele etmeyeyim gibi bir anlam taşıyor bu kart.
Ve adalet kartıyla bu kart da kişinin doğru, dengeli, net bir adım atmak istediğini gösterir bize. Sessiz kalmasının sebebi net olmayan şeyleri netleştirmek istemesi, size karşı adil olmak istemesi, ilişkinin dengesini bozmamak için temkinli davranması. Yani ayrıca bu kart kişinin kendi hayatında da hani bir değerlendirme sürecinden geçtiğini gösterir. Yani ben bu ilişkiye ne verebilirim, ne almam, ne alamam veya işte sorumlulukları taşıyabilir miyim gibi bir süreçten de geçtiğini gösteriyor bize arkadaşlar. Ve son kartımız da Kupa Yedilisi. Yani yaşadığı pişmanlığı, kafa karışıklığını hep bize son kartlar veriyor. Burada sessizliğin ana nedeninin kararsızlık ve kafa karışıklığı olduğunu yine Kupa Yedilisi kartı söylüyor bize. Bu kart aklınızdaki kişinin duygusal olarak birçok ihtimal arasında kaldığını da gösterir arkadaşlar. Yani ne hissettiğini tam netleştiremiyor, geleceğin nasıl hayal edeceğini bilemiyor, belki bir karar verme baskısı hissediyor. Yani korku ve arzu arasında sanki sıkışıp kalmış. Yani pasif bir sessizlik değil buradaki. Zihinsel olarak çok fazla şey düşünüyor. Onun dünyasında şu an çok fazla seçenek var, fazla duygu var, fazla soru var ve bu durumların, soruların fazlalığı da aklınızdaki kişiyi durduruyor gibi görünüyor. Yani burada kartların bütününe bakacak olursak sessizlik asla ilgisizlikten kaynaklanmıyor arkadaşlar. Sessizlik duygusal bir yoğunluktan, kararsızlıktan ve doğru adımı seçme isteğinden kaynaklanıyor. Çünkü burada hem sizi çok güçlü buluyor hem de çok çekici buluyor. Yani hayatında büyük bir değişim yaratıyorsunuz veya zaten şu an onun hayatında bir değişim dönüşüm noktası var. Duygularını bastırmaya çalışıyor ki bu duygularının yoğunluğundan korktuğu için aslında ve haksız bir adım atmak da istemiyor. Evet, kafası çok karışık. Yine duygularının yoğunluğundan kaynaklanıyor. İçsel bir düzenleme ve karar verme sürecine ihtiyacı olduğu için şu an sessiz gibi görünüyor. Devam edelim. Son sıraya da bakalım. <laughs> Parası. Kılıç şövalyesi. Bakın kılıç onlusu. Yani hani sessiz de çok mu rahat diye merak ediyorsanız etmeyin arkadaşlar. Yani sessiz ve depresyonda bir hali var. Para sekizlisi.
Ve ermiş. Sıramızda şöyle düzeltelim. Sığmadı ekranıma. Evet, burada para asıyla yine aklınızdaki kişinin sizinle ilgili somut bir başlangıç isteğine sahip olduğunu görüyoruz. Yeni bir düzen, gerçek bir adım, sağlam bir iletişim. Fakat bu istek henüz oluşum aşamasında arkadaşlar. Bir tohumu toprağa gömmüş ama yani filizlenmesini bekliyor. Böyle düşünebilirsiniz. Buradaki sessizlik adımı doğru zamanda atma isteğinin ilk sinyali gibi görünüyor. Ki zaten önceki kartlarımızda hep bize böyle bir zaman vurgusu yaptı. Hani doğru zamanda doğru adımı atmalıyım, doğru karar vermeliyim gibi bir süreçten geçiyor. Kılıç Şövalyesi de onun normal şartlarda işte çok hızlı, ani, düşünmeden hareket eden birisi olduğunu gösteriyor bize. Ama sizinle ilgili duyguları tetiklendiğinde içten içe adım atmak istiyor. Fakat burada kendini tutuyor. Çünkü bu kartın enerjisi çoğu zaman hani koşup gelmek istiyorum ama hata yapabilirim gibi bir ikilem yaratıyor. Bakın hep bunun üzerine gidiyor. Yani doğru zamanda doğru adım atmalıyım, işte hata yapmamalıyım gibi. Yani sessizlik burada kontrolsüzce harekete geçmemek için kendini frenlemesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Sonrasında gelen kılıç onlusu kartı da aklınızdaki kişinin son dönemde zihinsel olarak bitkin, hatta bir nevi tükenmişlik içerisinde olduğunu da gösteriyor. Bakın burada kılıç dokuzlusu ve kupa yedilisi kartıyla da hani oldukça zaten zihinde kalan, oldukça düşünen, duygularının yoğunluğu, kafasının karışıklığıyla hareketsiz kalan bir durumdaydı. Şimdi kılıç onlusuyla da tam bir tükenmişlik içerisinde olduğunu gösterir. Belki yaşadığı bir hayal kırıklığı, geçmiş bir ilişkinin yarası ya da kendi yaşamındaki zorlu bir süreç onu duygusal olarak yere sermiş olabilir arkadaşlar. Yani bu sizinle ilgili yaşadığı durum hani geçmiş anılarını da muhtemelen tetikliyor olabilir. Bu kart sessizliğinin en net nedenlerinden biridir. Yani yeniden aynı acıyı yaşar mıyım? Hemen adım atsam yine düşer miyim? Kırılır mıyım? Kırar mıyım? Yani burada aşırı düşünme, kaygı ve geri çekilme döngüsü hani kısır döngüye dönmüş gibi. Yani geçmiş yüklerinin altında ezilmesiyle ilgili arkadaşlar sessizliği. Ve sonrasında gelen bir para sekizlisi kartı var. Yine aklınızdaki kişinin şu anda işine, belki sorumluluklarına, belki kişisel gelişimine veya maddi planlarına çok daha fazla odaklandığını gösterir. Hani tam anlamıyla hayatımı düzene sokmalıyım gibi bir düşünce burada yer alıyor olabilir. İlişkiye ayıracağı enerjiyi kendini toparlamaya da ayırıyor olabilir burada. Yani ayrıca bu kart şu mesajı da taşıyor arkadaşlar. Önce kendimi hazırlamak istiyorum. Yani sessizliği aslında önce temelini güçlendirme çabasıyla ilgili sanki.
Kendini güçlendirme, kendini hazırlama çabasıyla ilgili gibi görünüyor. Sonrasında da gelen bir ermiş kartı var. İşte yine burada bu kart sessizliğin ana sebebini tüm açıklığıyla anlatıyor. Yani içine dönmüş. Bakın burada bir yalnızlık enerjisindeydi. Para dokuzlusuyla böyle açtık. Kendine yönelmiş bir haldeydi. Şimdi ermiş kartıyla da bu kartla da yine kendi içine döndüğünü gösterir. Kendi içine dönmüş, kendi başına kalma gibi bir ihtiyacı var. Düşüncelerini düzenleme ihtiyacı var, hepsinden önemlisi. Yalnız ermiş kartı bilinçli bir geri çekilme halidir. Yani süreci hızlandırmak istemiyor. İşte doğru yolu bulana kadar yalnız kalmak istiyor. Burada asla acele etmiyor. Ruhsal bir sorgulama gibi düşünün. Yani kimseyi dinlemiyor, kendi iç sesine dönmüş durumda. Sadece kendi sesini duymaya çalışır. Kendi duygularını tanımlamaya çalışır bir durumda. Yani içsel arayış ve bir iyileşme, kendini toparlama süreci gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yani bu kişi sizi umursamadığı için değil. Yani kendi içsel yaraları yüzünden sessiz arkadaşlar. Size adım atmak istiyor ama yanlış zaman veya yanlış şekilde olmasından korkuyor. Şu anda kendi düzenine, işi belki de sorumluluklarına da odaklanmış durumda. Bu da söz konusu ve derin bir sorgulama halinde. Hani bu bilinçli bir şekilde derin bir sorgulama halinde. Hani, kimseye burada kulağını açmayacak. Kendi duygularına, kendi zihnine kulağını açacak, kendini dinleyecek gibi görünüyor. Evet, buraya mesaj kartı da alalım arkadaşlar. Burç var mı? Önce ona da bir bakalım. Evet, Aslan burçları, Terazi burçları ve Başak burçları açılıma birebir uyumlanabilirler. Ama tabii ki dinleyen, niyet eden, uyumlanan herkes için geçerli ve niyetli bir açılımdır. Mesajlarına da bakalım. Neden sessizmiş? Evet, size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorun var. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyor dedi. Ve zaman kartı geldi. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve sizi ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Zaten demiştik ya, yani <clears throat> oldukça zamanlı düşünen, zamanlı hareket eden, işte doğru adımı doğru zamanda atmaya çalışan bir enerjisi vardı. Aslında bu iki kart da bize bunu anlatır.
Yorgun kartını da yine bize para dokuzlusu, ermiş kartı, para altılısı kartı, kılıç dokuzlusu kartı, kılıç onlusu kartı da anlatır arkadaşlar. Çünkü burada yoğun bir depresyon hali bile söz konusu. Endişe, kaygı, kafa karışıklığı, zihnen çok yorgun. Hani bunu da kart için söyleyebilirim. Ve masumiyet kartı geldi. Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. İşte bu belirsizlik içerisinde sizi de yorup yıpratmamak adına düşünmeyi, temkinli hareket etmeyi ve sonrasında doğru kararı vermeyi planlar bir durumda olduğunu da söyleyebiliriz. Aldım, kabul ettim. Şifa olsun arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.